Evet, herkese merhabalar. Şimdi girdim oyuna, ben fabrikayı biraz geliştirdim böyle offline'da. Yani videoyu çekmedim ve bir şeyler koydum ama gördüğünüz gibi durmuş fabrika. Neden durdu? Çünkü her şey fullendi. Bunu bir harcayalım ilk. Şuradan harcayalım. Tamamdır. Tabii iki yüz falan daha harcayayım. Level atlasın. Tamamdır. Level atladı. Level atlayınca ne oluyor? Ha, görev geldi sanırım. Evet. Tamam, bunu yaparız. Gidip bakarız buna. Ondan önce şunu da toplayalım, günlükleri falan. Bunları yapacağız. Ondan önce wish atalım. Böyle wish var bende. Bir de standart wish var. on tane. Yani iki tane onu atacağız. Bir de otuz olunca burada bir onlu daha atabiliyoruz diye biliyorum. Yani ilk şunu atalım. Standartı attım. beş yıldızlı geldi mi? Pardon, altı yıldız geldi mi? Gelmedi. Ha, yeni. Güzel. Yeni karakter olması iyidir. Ama o zaman şimdi o kadar wish attım attım gelmedi. Burada gelmesi gerek. Atıyorum at. Lütfen altı yıldız çık. Bak yine çıkmadı. Dön şurada kırmızıya. Dönmüyor. Gelmedi. Şimdi beleş, aynen. Beleş onlu atma geldi. Buradan gelsin bari artık, yeter. Hala gelmiyor. Yok, gelmiyor ya. Karakter gelmiyor. Tamam, wish bitti. Yapacak bir şey yok daha. Şuradaki wish'i dönüştürürsem bir tane mi alabiliyorum? Evet, bir tane alabiliyorum. Bundan da bir tane kaldı zaten wish de. Ama bir dört bin toplayınca yine bir atarız. Pardon, dört bin beş yüz toplayınca. Tamamdır. Şimdilik bunlar dediğim gibi doldu. Bir şeyler oldu. Yani akşam bıraktım. Dolu bir şekilde uyandım. Neyse, biz ana görevi yapmaya devam edelim. Ha, bir de şey yaptım. Şu gear falan taktım biraz ana karaktere. E, Petmet taktım da çok önemli değildir muhtemelen. Bir de şu karakteri oynayacağım artık. Kırmızı saçlı. Perlika bir şey yapmıyordu takımda diye düşünüyorum. Belki yapıyordu olabilir de yapmıyor gibime geliyordu. Neyse, şuradan göreve devam edelim. Evet, gear'ı açıyor da ben zaten öğrendim yani. <laughs> Oyun bana öğretmeden ben öğrendim. Bunu geçelim. Tamam, bunu biliyoruz zaten yapmayı falan. Tamam, bunları biliyorum da yok, yapmak istemiyorum. İlla yaptıracak sanırım ya. Neyse, bunları hızlı hızlı geçeriz. Çünkü ben bunları zaten kurdum. Yani anlaması zor değil bunları. Neyse, buraları ben hızlı hızlı yapayım. Heh, blueprint. Blueprint güzel. Blueprintleri açmak istiyordum. Çünkü blueprint önemli yani. Tüm fabrikayı ben kendim kurmam. <laughs> O kadar şey yapmam. Biri böyle güzel bir fabrika kurmuşsa onunkini alırım ben. Tamamdır, bitti. Ya ben zaten yaptım ki bunu. Ha, bunu açtık da. Ha, tamam da ben bunu koymak istemiyorum ki. Bunu koymaya gerek yok. Bende var zaten çünkü burada. Lan gitti bana boşu boşuna şey yaptırdı. Ne o? Gear yaptırdı boşu boşuna, neyse. Buna koyayım bari. Ya bunları buna verecekmişiz. Ben de giydim hemen. Şimdi verelim. Evet, görevler gelmeye başladı ve de ne oluyor? Böyle bir şey geldi. on altı oldum. Bir şeyler olup duruyor. Dur. Wish mi geldi? Ha, bu arada şunu da aldım. Battle Pass'in şu kısmını açtım. Dün akşam. Şunları alalım. Güzel. Bunları da aldık. Bunu da al. on beş oldu bir anda. Tamam. Daha var mı? Daha yok. Bu nedir? Aa, son wish'i de aldık buradan. Bir de altı yıldızlı silah şeyi geldi. Bu altı yıldızlardan en iyisi bu diyebiliyorum. Bu muydu? Evet. Vanguard'lara takılıyor sanırım bu. Bütün takıma atak veriyor. Bir de S P yenileyince veriyor yani. Bu silah iyi diye biliyorum. Diğer silahlar çok iyi değil sanırım. Ben buradan son on wish'imizi de atalım bu yeni gelen banner'ına. Bakalım inşallah altı yıldız çıkar. Bir son bana başta çıktı ama altı yıldız çıksın artık ya. Yine çıkmadı. Bu altmışıncı yetmişinci mi wish'im ne? Hiç altı yıldız çıkmadı. Bir de bu var. Bunu da alalım. Bunu şu an mı seçmek zorundayım? Tamam da seçmedim. Haftalık rutin diye bir şey çıktı. Buradan bir şeyler geliyor. Haftalık görevler ve bir günüm var. <laughs> O da iyiymiş. Bunlar hikaye görevi herhalde. Evet, evet diyor da. Tamam, neyse burada yine bir şey gelmiş. Ha tamam, buraya geldi o silah seçme. Bu zaten burada duruyor. O yüzden sıkıntı yok. Şunu alalım. Bir tane basic training yapalım ki şundan versin. Ben şunları hızlıca yapıp geliyorum ya. Evet yaptım geldim şimdilik. Şunları alalım. Ben yedi yüz elli de geldi. Bunları da alalım. Zaten level atlayacağım gibime geliyor şimdi. Tamamdır. Bir şu operator guide kaldı. Bir de simülasyonlar kaldı. Bakalım. Evet ucunda kaldık levelin. Neyse. Şey geldi. Battle Pass. Weekly routine gelmiş. Şunu yapmışım. Bunu da aldık. Şuradan da yüz adını unuttuğum kırmızı şey. Bunun adı neydi? Oroberli. Orijinal oyunda Originium dendiği için ben bunu unutuyorum. Orobelli. Orobelli. Nasıl bir isim koymuşlar bunu? Tamamdır. Bunu da alalım günlüğü. Günlükten de geldi bir şeyler. Level atladım muhtemelen. Evet atladım. Güzel. Yine Battle Pass gelmiş. Bir şeyler toplayıp duruyorum. Evet ve beş Orobelli eksik. beş tane <laughs> eksik yani. beş. beş tane eksik. Mesela o beşi birazdan toplarız bir yerden. Mesela buradan. Görev bunu yapmamı istiyor. Ama bunu da yapmamı istiyor. Mesela ben şu simülasyonları da yapayım bari hızlıca. Çünkü yapmamı istiyor. Tamamdır. O simülasyonu falan bitirdim. Zaten bildiğim şeyleri, yani burada kurduğum şeyleri tekrar gösterdi. Tabii benimki biraz yamuk yumuk ama benimki çok düz. Olsun. Şimdi wish atacağız zaten. Evet dört bin beş yüz yetmiş beş. Onlu wish atabiliyoruz. altı yıldız gelsin artık yeter. Dedim ve attım. Gelmedi. Gelmiyor. beş yıldız çıktı yine. Yeni beş yıldız geldi. Niye? Aa, dört tane çıkmış beş yıldız yalnız. <laughs> Ben bayağı çıkmış. Ama ya ben surtr istiyorum. Zaten bitti artık. Artık yüz yirmi de mi gelir? Kaçta gelir o? Bakacağız. Şimdi buraya geldim. Burada şunu yükselteceğim. Oğlum bu adam nereye gitti ya? Yine tünellerden geçiyoruz. Burada tavşan buldum. Tavşan bir şey yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum ama. Ha, mağaza açıldı. Tamam, eşya. Burada silah alabiliyoruz mu? Silah alabiliyoruz. bin dolar ese alıyoruz. Da bunlar ne? Aa, burada wish var. Tamam, bir şey al. Bunlar günlük müymüş? Ulan üç gündür almıyorum. Eksi üç wish. Para var. Silah X P'si. Bunların hepsini alabiliyorum aslında. Şunu bir alayım. Ne olur ne olmaz. Zaten var bende bayağı da. Bunları acaba başka bir şey harcasam daha mı iyiydi? Neyse alalım ya. Ne olacak? Hepsini aldım. Bir şey olmaz ya. Mesaj geliyor gidiyor. Burada çok görev birikti. Her yerden görev geliyor. Yani yükseltebiliyor muyum? Evet. Evet. Yeni bir şey açıldı. Bu ne? Bir şeyler diyor. Hmm. Ya arkadaşımın yerinde satabiliyor muyum? Sanırım öyle bir şey. Bundan alıp Bunu alıp arkadaşımın yerinde üç bin yedi yüz otuz yediye satabiliyorum. Sanırım anladığım bu. Tamam, aldım iki tane. Satalım. Nasıl satacağım? Ben ben ha burada friendship tamam. Buna da gidemiyormuşum ki ya yapacağınız işe. Neyse satalım bari. Evet, günlük şey yenilendi. Upgrade atınca. Bir tane daha bir şey geldi. Ha, yok bunlar zaten tamam tamam. Güzel almışım zaten. Yok o yüzden. Neyse şu görevi yapalım da sonra bakarız bunlara. Yeni silahı da Kikuru'ya koyayım. Intellect veriyor. Bu gemi açıldı. Daha gemiyi yeni açtım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu oyunun tutorial'ları ne kadar uzun. Teleportu da açalım. Ve on sekiz olduk. Ha bunları bunun için topluyormuşuz. Tamam. Açtık burayı. Burada ne yapacağız? Ha bu şey. Orijinal Arknights'ta da vardı. Base sistemi işte ya. Buraya operatör koyuyorsun. Operatörün pasifi var. Ona göre fazladan bir şeyler katıyor operatör. Ha mesela bu X P üretiyor. Bu yani sadece. Bunu da yükseltmek için yine bundan istiyor da. Bir kabini level ikiye yükseltmemiz gerek sanırım. Yok. Nexus'u iki level'e yükseltmemiz gerek. Yani buralar bildiğim bir şey yani. Buradan cinsiyet değiştirebiliyoruz. Reception room şey değil miydi ya? İpucu falan atıyorduk arkadaşlar arası. O sanırım. Yani bu Arknights'ta da vardı. Günlük bundan kazanabiliyorsun kredi. Kreditle buradan rastgele eşyalar alabiliyorsun. Ne çıkarsa. Çok şey çıkmıyor zaten. Para falan. Onlar çıkıyor hatta. Buradan alalım. Genelde şu indirimli olanları alıyordum ben. Ya ihtiyacım olan şeyleri. Para herkesin ihtiyacı var, o yüzden parayı her zaman alırım. Ben bunu alamıyorum ama bir yerden kredi kazanılıyordu. Aa burada refreshleme varmış. Bak onu görmedim. Bu yeni. Refreshleme yeni. Bu ipucu attığımız oda reception room değil miydi ya? Başka bir şey mi deniyordu ki? Burası da işte merkez ya. Kesin bu merkezden tüm e, gemiye bakabileceğiz. Değil mi? Ya da ışınlanacağız mı aşağı? Yok evet. Her yere bakabildiğimiz yer. Yanında dedim ışınlanma yeri gibi çıktı aşağıdan. Evet. Her yeri görebildiğimiz yer bura. Buradan yine operatör atayabiliyoruz. Genelde burada en yukarıdakiler iyi olur. Ama şu anda skill'leri açık değil çünkü E bir olması gerekiyormuş karakterlerin. Neyse birini koyalım. Dursun orada. Bu X P kabini. Bunu yükseltemiyoruz. Niye? Çünkü bunu yükseltmemiz gerekecek. Bunu yükseltmek için de bundan gerekiyormuş. Bu ne? Görevden geliyor. Daha yükseltemiyoruz. Ne oluyor? Cutscene girdi. Yani şu anda o kadını öldürmemiz gerek. Bu kadar. Yani öldürmek derken def etmek. Acaba Arknights'ta ya bu oyunda öldüreceğiz mi? Çünkü yani ilk oyunda ölüm var. Sesimiz çıktı. <laughs> İnanamıyorum. Yine mesajları gelmeye başladı. Sal beni mesaj. Tamam, görev bitti. Buradan Battle Pass görev şeyi geldi. yirmi level olduk. Evet. Zaten burada ana görevi yapıyormuşum. Yan görevi yapıyorum zannederken. Normalde burayı yapıyordum ben. Tam level iki yaptık. Sığınma kampımızı. Evet artık değiştirebiliyoruz. Sülbi. on tane bu. on tane de bu yapınca bundan çıkıyormuş. Ne güzel. Bunu yaparım sonra ya. beş level oldu bura. Şunu da alalım. Oh, standart işler de geliyor ha. Kaç tane oldu bir bakayım. altı tane olmuş standart. Ya zaten kuleler vuruyor ki.
Evet, sen ne yapıyorsun burada? Evet, yeni bir şey açıldı. Bu ne ya? Bildiğin kule savunma mı şu anda? Bir dakika, gerçekten Tower Defense mi oynuyorsun şu an? Evet, gerçekten Tower Defense oynuyorsun. Zaten bunlar öldürüyor ki. Ultiyi kaçırdım. Ben şu anda ne yapıyorum ya? Tamam, tamamdır. Bu görevi yaptık. Buraya şey koyduk. Zaten aslında vardı da. Yani bu kampı falan muhtemelen ilerleyen bölgelerde de böyle şeyler olacağı için tutorial gibiydi bu. Bundan şunu da alalım.
You see, it's a stronghold. If nothing goes wrong.
Evet. Evet, hiçbir şey. Kara delik oluştu. Bir şeyler oluyor. Evet, yeni görevimiz. O exploration levelimiz arttı. Bu ne işe yarıyor? Ha şey, dünya leveli bu. Tamam, dünya levelimiz arttı. Burada enerjimiz de neredeyse sanity dolmuş. Bunu da kullanmak gerek. Bunlar yeni şeyler açtığı için bunları yapasım var. İlk şunu yapalım. I C Steward'ı. Neden? Çünkü bunu açmam gerek benim. Buna ihtiyacım var. Ben zaten buradayım. Bu ne lan? Bir robot varmış. Burada daha yeni gördüm. Bu burada mıydı ya önceden? Ne oluyor? Ha, büyütüyoruz bölgemizi. Açtık bunu. Tamam, bir şey açtık. Bunu da açmamız gerek. Bunu da açamadık. iki yüz elli güce ihtiyacımız varmış. Ama onu sonra açarız. Ya, kısaca para kas diyor şu anda. Para kasınca olacak. Şimdi ilk olarak ama ben bir şey yapmak istiyorum. Buraya gidelim. Burada blueprint yapacağım. Bu internetten bulduğum bir blueprint. Böyle bir blueprint de. Ha, biraz fazla büyük <laughs> sanki. Yani bu biraz fazla büyük. Normalde böyle koyulması gerek ama şey gerek. Burayı genişletmemiz gerek. Nasıl genişleteceğim? Aynen buradan. İlk olarak şunu genişletmek gerekiyor. Ama bundan kasmamız gerek bizim ya. Şu anlık koyamıyorum. Yani yirmi bin şey gerek. Ve devat bastak gerek. Kısaca bundan kasmamız gerek. Bundan nasıl kasacağız? Bundan üreterek e, yahut şundan üretterek. Bu da bu kapsül, bir de bundan üretmemiz gerek. Ama onu nasıl yapacağız? Neyse, onun için bayağı bir paraya ihtiyacım varmış. Onu sonra yaparız. Bunda ametist bottle'ım bayağı var. Ama ametist değil, bana mavi gerek. Ve her şeyi bir kaldırayım ya. Ben bir burayı yapıp geliyorum. Ben sanırım bununla bayağı bir uğraşacağım çünkü. Evet, herkese selamlar. Şimdilik yine başladık. Ben bir fabrikaları geliştirdim. Fabrikalar. Bir şeyler yaptım. Tüm fabrikayı açmadım ama bir şeyler yaptım işte. Üretiliyor bir şeyler. Neyse, onu bunu boş verin de hadi bir şey atalım. Şimdilik ilk olarak burada wish var. Onu atacağız buraya. Hemen atalım hatta. Yine beş yıldız geldi. Yani altı yıldız gelmiyor. Ben anlamadım bu iş. Bir tane geldi. Tamamdır. Şimdi burada da wish atacağız. Ama şöyle yapacağız. Nerede o? Aynen. Buradan alacağız wish. Buradan sanırım en önemlisi wish'tir diye düşünüyorum. O yüzden wish alacağız. E, şu anlık üç tane alalım. Çünkü şey var zaten. onla atacağız bir tane. Ve altı yıldız çıksın artık.
Yine çıkmadı. Kırmızı ol. Yok olmuyor. Çıkmıyor altı yıldız bana. üç tane beş yıldız çıktı. Yani ben anlamadım bu iş. Bana niye çıkmıyor altı yıldız? Buradan da altı tane daha geliyor. Yani altı tane alalım. Kaç gerek? iki bin olması gerek. iki bin olunca atarız artık. Neyse göreve devam edelim o zaman. Şimdi ben ne yaptım? Ben burayı açtım. Bir şeyler yaptım. Sonra altı level oldu bura. Buradan bir şeyler sattırıyorum. Normalde bundan satmam gerek ama bu bende yok. Açılmadı. Yeni mineral, mineral, me, mineral gerekiyor bunun için. Yani şu şişeden gerek mavi ama mavi şişeyi yapacak materyalim yok. Sorun orada öyle yani. Her şey yapalım. Gear yapalım. otuz altı level gear'lar açıldı çünkü. Çünkü şunlar güzel. Yüzdelik atak veriyor. Bu bayağı iyi. Yüzdelik atak bu oyunda çok güçlü diye du-, duydum. Ama yapamıyoruz. Ferium'dan gerek. Ferium da ne hiçbir fikrim yok. Yani her türlü o maden midir nedir artık onu bulmamız gerek. E, karakteri geliştireyim ya. kırk level yapalım artık. Yükseltirken mantar istiyor. Ve bende yok. Hmm, tamam buradan geçtik şimdi. Burada patlatacak şeyler var. Bu bölgede ha, yeni şeyler var. Maden. Acaba evet buldum seni Ferium. Seni buldum sonunda ya. Tamamdır, o Ferium'u alacağız. Onu şu patlatacak şeyleri patlatmak için acaba bomba mı yapmamız gerek fabrikadan? Sanırım öyle. Ben daha bomba yapmadım o yüzden patlatamıyoruz. Neyse sonra patlatırız. Aha şimdik. Buraya tabii bir şey çekmemiz gerek. Bunları nasıl basıyoruz onu da bilmiyorum. Şimdilik kıralım da. Lan bu ne? Yeni bir şey açıldı. Al işte yapbozun parçasını bulacağız şimdi de. Aa buraya gitmem gerek. Evet. Yani yapbozu yapamıyoruz. Neyse keşfedemem. Bu ne böyle, bu yaşıyor mu? Net nasıl geçiyoruz? Uçacağız mı? Bir şey olmadı. <laughs> Hata ayaklandı. O ne? Teleport mu açtı? Blight Core ne ya? Blight Core oluşturdu. Biz bunu... O ne oluyor öyle? Ha, tamam bunu patlatacağız. Bakalım tık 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 tık. Yok oldu ve içinden birileri çıktı. Köprü yok olmuş. Ben daha demin keşfettiğim yerin içinden gideceğiz diyor. Buradan atlamayı denemeyeceğim. Görev tamamlandı. Şimdi buradan geçeceğiz. Burada depot note diye bir şey. Ha bu da buranın şu geliştirme şeyi. Neyse bu. Depot note. Tamam açıldı. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Hop yirmi iki level olduk bu arada. Ben bir bakacağım ama. Yani bu ne işe yarıyor ya? Upgrade'lenince ne oluyor? Depot capacity. Yani anlamadım ne olduğunu. Neyse sonra anlarız. Ben zaten her yeri önceden <laughs> kestiğim için bu kolayca yapacağım. Zaten bende ametist partı ya. Vardır. Ametist part dediği ne? Dur bakayım. Ha şundan. Tamam. Bunu yaptık. Buraya nereden çıkılıyor? Üste çıkamadım bir türlü ya. Şurada bir kapı var. Aa, nereden çıkıyoruz? Buradan. Yo. Aa buradan mı çıkıyoruz? Vay be. Adamlar parkur yapmış bildiğin. Bunu da yaptık. Burada sandık gördüm. Sandığı alalım. Bir dakika şurayı açacağım. Burada bir şey geziyor zaten yukarıda. Evet güzel hoplayın. Yani hop evet onu aldım da aşağı düştüm. Buradan karşıya geçelim. Ha, burada sandık varmış. Dur ilk sandığı alalım. Sonra kapıdan geçeriz. Evet burada da sandık var. Ve burası var. Şimdi buranın yukarısına mı atlayacağız ki? Ha, şuradan çıkarız. Yukarıya çıktık. Üçgen varmış, şunu alalım. Ama şurada bir de sandık var. Hı, bu görev de bitti.
Ne oldu? Ha, burası Yvonne'nin yeri. Tamam ya, burada durayım. Şöyle bir onlu bir şey atayım. on bir tane şey gidecek ama zaten bunlar geri geleceği için yani on iki tane kalıyor. Ya zaten bayağı kazanıyoruz o Battle Pass'ten. Ya buradan daha yirmi iki tane gelecek. Yani yetiyor. O yüzden kullanacağım. Battle Pass'ten yirmi iki tane daha geliyor. Yetiyor. Hemen bakalım. Şimdi on tane atacağım. Bu bir sonraki banner'da kullanılabilen onlu wish. Yapacak bir şey yok. Attım. altı yıldız gel artık. Şeye gitmek istemiyorum ama. Gelmedi yine ya. Bana gelmiyor altı yıldız. Orada yüz yirmi wish falan attım ha. Gelmiyor şu anda. Bir de bir tane beş yıldız attı ya. Tamam tamam. Sonraki banner'da Gilberta için beleş wish. Evet, yirmi wish sonra zaten garanti piti. Bakalım gelecek mi? Neyse, o zaman sonra devam ederiz buna. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.